Arkadaşlar merhaba. Yani bu telefonumla kamera çekmek için omuz askısı sabitlemede kullanacağım bir malzeme aldım. Dün de geldi. Fiyatı da çok uygundu. Şöyle bir aparat. Umuyorum ki birçok videolarımı buna eşlik edecek. Şöyle göstereyim. İlk önce şöyle ayırayım ilk önce. Şunu da ayırayım. Bir tanesi şurası. Bir tanesi şöyle. Bu şuradan alta takılması için. Bir objektife getirirseniz o şekilde, bu şekilde yapacağız, bağlayacağız. Evet, şimdi bu genelde bunu farklı farklı kullanabileceğiz. Yeni videolarımda bunları da aparat olarak kullanacağım. Mesela şu şekilde de sabitlemeyi yapabiliyoruz. Bir özelliği şunu omuz askısı olarak da kullanabiliyoruz. Yani şöyle de yapabiliyorsunuz. Omuzu sabitleyip sabitledikten sonra şunu bir sabitleyelim ilk önce. Bir de bunun bir özelliği daha, şunu açtığınız zaman şu şekilde de 2-3 türlü kullanabiliyorsunuz. Bunun kolları çok iyi. Şu şekilde bir de bu avantajı da var. Yani şöyle göstereyim. Hemen açayım kamerayı. Evet, kamerayı açtığım zaman şu şekilde hareket ettirmeyi ne yapacak? Sağlayacak. Eğer omuzda sabitlemek istersem şu şekilde böyle baktığımız zaman bu ne yapacak? Tamamen şunu da yapmış olacak. Yani tamamen sabitlemiş olacak. Video kaydını aldığım zaman ne yapmış olacak? Hareketi daha minimalize etmiş olacak. Yani bu şekilde şöyle baktığımız zaman eğer daha da yakınlaştırmak, uzaklaştırmak istediğim zaman hareketi daha minimalize olarak hareket ettirmiş olacak. Bir tripod'dan daha kolay. Küçük belgeseller çekmekte gerçekten fayda sağlıyor. Şöyle ayaklarını açabilirim.
Bununla beraber şunu ne yapabilirim? Hareket ettirebilirim. Bu bir de bunun bir şeyi vardı. Dönme olanağı vardı. O dönme olanağında ne yapacağım? Şunları rahatlatayım. Evet. Bu şekilde eğer şunu açmak istersem şu şekilde ayarladıktan sonra açıları kendiniz belirleyeceksiniz. Ama genelde şunları sabitledikten sonra bunları iyicene sabitlemek gerekiyor. Ve şunu bakayım, şarjı az kalmış. Şarjı az kaldığı için ne oldu? Kapandı. Şimdi fotoğraf. Bu bir de fotoğraf çekmede de şunu sağlayacak. Sabitlemiş olacak. Bunu indirirsem şu şekilde fotoğrafta ne yapabilirim? Bir mekanda şu ayakları kullanarak, hatta yere de sabitlemek için bir başka mekana da koltuk üzerinde ne yapabilirim? Bunu da daha sabitleyebilirim. Ben de yeni yeni kullanmaya başladım. Kullandıkça ne olacak? Şunu buradan sabitliyorsunuz ekstra. Eller de şu şekilde. İstediğiniz zaman bir tripod formu da ne yapmış oluyor? Kullanmış oluyor. Bu şimdi böyle yaptığınız zaman şu özellikle şu kısım hareketli. Hareketli olabiliyor. Buradan şunu da çevirebilirsiniz. Bilmem olur mu? İşe yarar mı? Bilmem. Ama şu şekilde. Evet. Ne yapacağız? Bu ekran döndüğü için şu şekilde ekranı yapıp şu açıya getirip kartımızda dolu video çektiğimiz için istediğimiz açıya getirip buradan da ne yapabiliriz? Güzel bir burayı sabitledikten sonra şunu da sabitleyip bir video kamera olarak da ne yapabiliriz? Bu şekilde kullanabiliriz. İstersek bunları alternatif olarak da ne yapabiliyoruz? Bir de burada şunlar da var. Vida kısımları da var. Sanırım bunu daha da uzatabiliyorsunuz. Buna yeni şeyler bağlayabilirsiniz. Hemen bağlamaya çalışalım. Bunlar çıkıp çıkmadığını kontrol edeceğim.
Şimdi bunu söktüm. Bakalım. Yani bunu istesek çıkartabiliyoruz. Ama şuraya monte etme için, evet. Buraya demek ki şu şekilde vidalama yapılabiliyor. Sanıyorum bu alanlara da bir şeyler ne yapabiliyor? Monte edilebiliyor. Bu noktalarda biraz daha opsiyon bırakılmış gibi düşünüyorum. Bu tarafta. Bunlar bu şekilde de çıkıyor. İstersek çıkartabiliyoruz. Ama şu an çıkartmamızın hiçbir faydası yok bize. Şunu zaten burada tutmasını sağlayacak bir boşluk bırakmış iki tane. Bu şekilde yay da daha sert ve yumuşak olmayı sağlıyor. Şu şekilde bunu da sabitlediğiniz zaman bu da yerde bir sabitleme unsuru olarak da ne yapabilirsiniz? Kalabilir. Bunu da buradan ne yapabilirsiniz? Kaldır, açabilirsiniz. Şu şekilde. Evet. Yani ben bugün bunu ileriki zamanlarda daha farklı kullanacağımı düşünüyorum. Bu çıkıyor. Dur bakalım çıkınca ne oluyor? Deniyoruz sonuç itibariyle. Çıktıktan sonra nereye takılabiliyor? Bunu bir kontrol edelim. Ha, bu buradan çıkabiliyormuş. Ama bir de bunun üstünde. Bunu buraya takamıyoruz. Bunu bir takayım. Bu takılıyor mu? Evet, bu buraya takılabiliyormuş. Bu baş buraya takılamıyor. Denedim. İyicene şey yapmama rağmen takılmıyor. Sadece bu buraya takılıyormuş. Bu omuzda olabilecek bir şeymiş. Ben bunu alırken fotoğrafını şöyle görmüştüm. Hemen göstereyim. Ucuzdu diye almıştım. Böyle indireyim. Şöyle.
Şunu da sabitliyoruz. Bu hareket etmesi vücuda göre şuraya koyuyorsunuz. Şurada sabitliyorsunuz. Ondan sonra bunu sabitledikten sonra şunu sabitliyorsunuz, şunu sabitliyorsunuz. Şu şekilde diye ben almıştım. Omuz askısı diye. Bu şekilde çekimlerde kullanmak için bir aparattı. Ben bunun videosunu böyle, yani fotoğrafını böyle görmüştüm. Üstünde bu olmadan. İş yapacak mı? Göreceğiz. Çekimlerde göreceğiz. Çekimlerde gördüğümüz zaman eğer bu şekilde ama gördüğüm kadarıyla bir rahat bir denge sağlamaya başlıyor. Bu şekilde gayet rahat bir şekilde bu hareketini de ne yapabiliriz? Eğer açarak, ama sabitlemekte fayda var. Yakın bir tarihte bu makineyi de videolarda kullanacağım için çok rahat işimi göreceğine inanıyorum. İnandığım için zaten aldım. Normalde gimbal daha iyi olur. Çünkü telefonda kullandığım gimbal daha iyi sonuçlar veriyor. Bugün bir gimbal'la bir video çektim. Gerçekten iyi sonuçlar verdi. Ama bazı yerlerde de bunu kullanacağım için, bir de kameramda bu olacağı için, yani bu diğer tarafı da bazen sabitleyip, şunu da sabitleyip direkt olarak buradan da daha kaliteli videolar, eğer şey çekmek istiyorsam, selfie çekmek istiyorsam buradan da anlatıları çok rahat yapabileceğim. Videoyu bu şekilde açıp sabitlediğim zaman kamera açısını da ayarladıktan sonra sabit bir çekim ne yapabileceğim? Yapacağım. Bu şekilde diyelim.